Gençler merhaba. Atom modellerinden devam ediyoruz. İlk dersimizde Dalton atom teorisini ve Thomson atom teorisini görmüştük. Thomson atom teorisi üzümlü kek modeliydi. Thomson elektronları keşfetmişti ve atomun içerisinde o elektronların üzümler gibi homojen dağıldığını söylemişti. Atomun nötr olması gerektiği için de içerisinde artı yüklerin bulunması gerekiyor. İşte o kek kısmının da artı olduğunu, dolayısıyla bu eksilerin ve artıların birbirini nötrlediğini söylemiştik. Thomson'ın öğrencisi Rutherford burada bazı eksiklikler tespit edip bir deney yapıyor. Saçılma deneyi yapıyor. Rutherford'un saçılma deneyi deniyor buna ve farklı bir atom teorisi, farklı bir atom modeli ortaya atıyor. Bu deneyi iyi anlamamız gerekiyor. Burada bir radyoaktif kaynak var. Bu radyoaktif kaynak alfa parçacıkları gönderiyor. Alfa parçacığı deyince aklınıza helyum çekirdeği gelebilir. 2 tane proton, 2 tane nötron, dolayısıyla kütle numarası 4 olan bir çekirdekten bahsediyoruz. Alfa parçacığını gönderiyor. Nereye gönderiyor? Altın folyo diyebileceğimiz çok incecik bir levhaya gönderiyor. Altından yapılmış bir levhaya gönderiyor. Bunun etrafını böyle 360 derece çepeçevre saran bir çinko levha koyuyor. Çinko gençler alfa parçacıklarıyla etkileştikleri zaman görünür ışık yayıyorlar. Dolayısıyla bunun üzerine, bu çinkonun üzerine herhangi bir şekilde alfa parçacığı düşerse orada bir parıldama görüyoruz ve o alfa parçacığın oraya isabet ettiğini anlamış oluyoruz. Şimdi çok ilginç bir sonuçla karşılaşıyor Rutherford. Gönderdiği alfa parçacıklarının çok büyük oranı, %90'ı belki daha üzeri direkt karşıya geçiyor. Yani gönderiyor karşıya geçiyor, gönderiyor karşıya geçiyor. Bazıları ise sapmaya uğruyorlar. Gönderdiği alfa parçacığı direkt karşıya geçmektense buraya çarpıyor. Bazısı o kadar çok sapıyor ki böyle bir açıyla gidiyor. Bazısı neredeyse geri dönüyor. Rutherford bu sapmaların sebebini düşündüğünde farklı bir sonuca varıyor. Üzümlü kek modeli gerçek olamaz. Çünkü üzümlü kek modeli gerçek olsaydı, yani elektronlar dağılmış durumda, onu çepeçevre saran artılar var, artı yükler var. Bunlar birbirlerini nötrlüyorlar. Gönderdiğim hiçbir alfa parçacığının sapmaması gerekirdi. Neden? Çünkü alfa parçacıkları gençler artı işaretlidir, artı yüklüdür. Yani helyum çekirdeğini düşünürseniz iki tane protonu var, iki tane nötronu var. Nötronlar zaten yüksüz, protonlar pozitif işaretli. Dolayısıyla helyum çekirdeği dediğiniz alfa parçacığı aslına bakarsanız pozitif işaretlidir. Tabi Rutherford bu deneyi yaptığında bu bilgilere, proton nötron bilgilerine sahip değildi ama alfa parçacığının artı işaretli olduğunu deneysel olarak biliyordu. Az önce dediğim gibi bu saçılmalar üzümlü kek modeliyle açıklanamaz. Farklı bir düşünce ortaya atmamız lazım. Bunu da simülasyonda daha iyi anlayacağız. Bakın şu an ekranda gördüğünüz şey Thomson'ın üzümlü kek modeli. Buradaki mavi noktacıklar eksi yükleri, elektronları temsil ediyorlar. Buradaki kırmızımsı bölgede kek kısmı yani artı yükleri temsil ediyorlar. Dolayısıyla atomumuz şu an nötralde, elektronlar her yere dağıldığı için artı ve eksi birbirini nötrlüyor gibi düşünebiliriz. Şurada gördüğünüz iki tane gri, bir tane kırmızı ya da şuradan bakabilirsiniz. İşte bu alfa taneciğidir, alfa parçacığıdır. İki proton, iki nötron olduğunu biz daha sonradan öğrendik. Bu aslında büyütülmüş bir görüntü. Asıl deney şurada. Bakın şurada alfa parçacığı kaynağı var.
Şurada sarıyla gördüğünüz şey de altın folyomuz. Onun bu kadarlık bir bölgesini büyütmüş durumdayım ve oradaki bir tane atomu inceliyorum. Ben bunu çalıştırdığım zaman, alfa parçacıklarını gönderdiğim zaman buradan gönderiyorum, gördüğünüz gibi hiçbir sapma yok. Hiçbir sapmanın olmaması da gayet doğal. Neden? Çünkü alfa parçacıkları pozitif işaretli. Atomdaki artılar ve eksiler de birbirlerini nötrledikleri için herhangi bir Coulomb etkileşimi, itme, çekme oluşmayacaktır. Artılar itmeye çalışacak ama eksiler onu dengeleyeceği için homojen dağılımdan dolayı herhangi bir sapma gözlemlenmemesi gerekiyordu. Ama Rutherford'un saçılma deneyi alfa parçacıklarının saptığını gördü. Bir de ona bakalım. Evet, şu an gördüğünüz şekil ise Rutherford'un ortaya attığı atom modelidir gençler. Rutherford demiştir ki bu artı yükler her yere dağılmış olamaz. Kek gibi dağılmış olamaz. Bir noktaya toplanmış olmaları gerekir. İşte o noktaya biz artık ne diyoruz? Atomun çekirdeği diyoruz. Elektron dediğimiz eksi yükler ise dışarıda bir yerde bulunmalı. Yani artı yükler bir yerde toplanmalı, eksi yükler dışarıda bir yerde bulunmalılar demiştir. Bu simülasyonu çalıştırırsak bakın buradaki mor renkli parçacıklar alfa parçacıklarını temsil ediyorlar. Gördüğünüz gibi çoğu karşıya geçiyor. Çünkü çekirdek bir yerde toplanmış durumda, elektronlar dışarıda, arası boşluk. Buradaki boşluklardan bu alfa parçacıklar, artı yüklü parçacıklar rahatlıkla geçip gidebiliyorlar. Ama bazıları çekirdeğe çok yakın geçiyorlar ve sapıyorlar. Çünkü artı artıyı iter. Çekirdek artı işaretli, alfa parçacığı artı işaretli. Dolayısıyla sapmaları ancak böyle açıklayabiliriz. Sapmayanları %90'ından çoğunun karşıya direkt geçtiğini söylemiştik. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Bunu da atomun boşluklu yapısıyla açıklayabiliriz. O yüzden elektronların dışarıda bir yerde olması gerektiğini vurgulamıştır. Hatta burada bazı oynamalar yapabiliriz. Örneğin atom çekirdeğindeki proton sayısı şu an 79. Ben bunu arttırırsam çekirdeklerin artı özelliği artacaktır ve aradaki alfa parçacıklarıyla olan aradaki itme kuvveti artacaktır. Daha çok sapmalar gözlemlersiniz. Örneğin şu an 100 proton yaptım. Çekirdeklerdeki artı özelliğini arttırdım. Artık daha çok sapmalar, daha güçlü sapmalar gözlemliyoruz. Veya bunu azaltırsanız, proton sayısı azalırsa o zaman sapmaların daha az olduğunu, daha az etkileneceklerini görürüz. Şimdi buradaki bir çekirdeğe zoom yapalım. Evet, şu an bir atom çekirdeği görüyorsunuz. Buradaki atom çekirdeğinin proton sayısını arttırırsam gördüğünüz gibi alfa parçacıkları, yani şu arkadaşlar inanılmaz sapıyorlar. Yanına bile yaklaşamıyorlar. Çünkü arada bir Coulomb etkileşimi, artının artıyı itmesi durumu söz konusudur. Dolayısıyla tekrar özetlersek Thomson'ın üzümlü kek modeli doğru olamaz. Eğer artılar ve eksiler birbirlerini dengeleyecek şekilde homojen dağılmış olsalardı hiçbir alfa parçacığı sapmazdı. Çünkü atomun artı ve eksi etkinliği birbirini nötrlerdi. Ama çekirdek bir yerde toplanmışsa, artılar bir yerde toplanmışsa ve elektronlar çok uzaktalarsa o toplanmış kısımların yakınlarından geçen alfa parçacıkları saparlardı ki Rutherford saçılma deneyinde bunu gözlemlemiştir. Gönderdiği alfa parçacıkların çoğu sapmadan karşıya geçti. İşte bu da atomun boşluklu bir yapıda olduğunu bize gösteriyor.
Rutherford atom teorisine göre atomda çekirdek adı verilen bir yapı vardır. Yani Rutherford deyince aklınıza atom çekirdeği gelecek. Atomlar pozitif yüklü çekirdekle çekirdeğin çevresinde çembersel yörüngelerde dolanan negatif yüklü elektronlardan oluşur. Şimdi Thomson ve Rutherford arasındaki farklardan bir tanesi de bu. Thomson diyordu ki üzümlü kek modelinde elektronlar sabittir. Yani üzümler nasıl ki bir kekin içerisinde hareket edemiyorlarsa atomun içerisinde de elektronlar, eksiler sabittir. Oraya konulmuştur ve orada duruyorlardır. Şimdi Rutherford diyor ki çekirdek var, elektron dışarıda bir yerde. Buradaki çekirdek artı yüklü, elektron eksi yüklü. Bunun burada durduğunu iddia edemez. Neden? Çünkü durduğunu iddia ederse bu ikisinin arasında bir Coulomb etkileşimi olacak. Yani buradaki çekirdek elektronu kendisine doğru bir elektriksel kuvvetle çekecek. Ne olur o zaman? O çekirdek ona doğru düşer. O yüzden Thomson diyor ki bu çekirdeğin bir hızının olması lazım ki çembersel hareket konusu aklınıza gelsin. Buradaki elektriksel kuvvet onu direkt yapıştırmasın. Ne yapsın? Bu adam dönerken merkezcil kuvvet görevi görsün ve onun sürekli hız vektörünün yönünü değiştirebilsin en fazla. Kendisine doğru yaklaştıramasın. Dolayısıyla gençler Rutherford atom modelinde elektronlar düşmemek için çekirdeğe düşmediklerine göre sürekli hareket halinde olmak zorundalar. Yani elektronlar çekirdeğin etrafında çembersel yörüngede dolanırlar demiştir. Üçüncü özellik zaten şimdi söylediğim şeyi vurguluyor. Elektronlar durgun olsaydı çekirdekteki pozitifler bu elektronları çekerdi ve çekirdek üzerine düşme durumu gerçekleşirdi. Atomun büyük bir bölümünün boşluklu yapıda olduğunu söylüyor ve elektronların bu boşluk etrafında dolandığını söylüyor. Rutherford atom çekirdeği ile ilgili neredeyse her şeyi bulmuştur gençler. Çekirdeğin çapını hesaplamıştır. Çeşitli başka deneylerle bu Rutherford saçılma deneyini birçok malzemeyle tekrarlıyor. Çekirdeğin çapını bulmuştur. Farklı elementlerin farklı çekirdekleri hakkında yorumlar yapmıştır. Yüklerini bulmuştur. Hatta Rutherford 1919 olması lazım tam hatırlamamakla beraber, yani bu deneyden bir yaklaşık 8-9 yıl sonra bir tane protonun varlığını da keşfeden kişidir. Çekirdek namına her şeyi bulmuştur diyebiliriz. Sadece nötron konusunda sıkıntı var. Nötron 1932 yılında James Chadwick tarafından tespit edilecek. Rutherford ondan da şüpheleniyor. Yani nötron gibi bir şeyin varlığından şüpheleniyor ama bunu kesinleştiremiyor. Kesinleştiren adam 1932 yılındaki Chadwick'tir. Şimdi gençler, Rutherford atom teorisinin çok büyük bir problemi vardı ve Rutherford bunu çözemedi. O problem de şu. Rutherford diyor ki elektron çekirdeğin etrafında çembersel bir hareket izler. Biz çembersel hareket konusundan şunu biliyoruz. Eğer bir cisim çember çiziyorsa bir ivmeli hareket yapıyordur. İvmeli hareket yapmak demek de şu sonuca sebebiyet verir. Elektromanyetik dalgalar konusunu hatırlayın. Eğer yüklü bir taneciye ivmeli hareket yaptırırsanız, örneğin hızlandırırsanız, örneğin yavaşlatırsanız, örneğin yönünün değişmesini sağlarsanız, bunların üçü de ivmeli harekettir. O yüklü tanecik bir elektromanyetik dalga yaymaya başlar. Buradaki elektron yüklü bir tanecik ve sürekli yönü değişiyor. Dolayısıyla bu aslında sürekli etrafına elektromanyetik dalgalar yayması gerekiyor.
Elektromanyetik dalga yayan bir cisim de enerji kaybediyor demektir. Dolayısıyla gençler, elektron çember çizerken sürekli elektromanyetik dalga yayacağı için sahip olduğu enerjiyi kaybedecek. Sahip olduğu enerjiyi kaybettikçe de çekirdekle arasında olan Coulomb kuvvetinin etkisiyle, yani elektriksel kuvvetin etkisiyle enerji de kaybettiği için sürekli çekirdeğe doğru spiral çizerek düşmeye başlayacak ve çekirdeğe düşecektir. Ve atom dediğiniz şeyin böylece var olması imkansız hale gelecektir. Çünkü elektronu bir sürü atom olduğunu biliyoruz biz. Bunların hepsi var. Ama Rutherford'un ortaya sunduğu atom modelinde bunun olması mümkün değil. İvmeli hareket ve elektromanyetik dalga yayma olayından dolayı. İşte Rutherford buna bir türlü çözüm bulamamıştır. Bu problem şurada da karşımıza çıkıyor. Spektrum denilen bir şey var. Yine elektromanyetik dalgalardan bildiğimiz bir şey. Elektromanyetik dalgaların yayılım haritası gibi aklınızda kalabilir. Örneğin görünür ışık mertebesine odaklanırsak gökkuşağı renklerimiz aslında spektrumdur. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye kırmızıdan mora doğru gittikçe enerjinin arttığını biz biliyoruz. Bu renkler aslına bakarsanız sürekli spektrumdur. Yani kırmızı derken sadece kırmızının bir tonu var gibi değil. Her tonu var. Kırmızı, turuncu, sarı. Bakın burada bir geçişkenlik durumu söz konusu. Yoksa kırmızının keskin sınırları var, turuncunun keskin sınırları var gibi bir durum söz konusu değil. Sürekli bir spektrumdan bahsediyoruz. Örneğin hidrojen gazını ısıttığınızda gençler, Rutherford atom teorisine göre mümkün olan her dalga boyunda elektromanyetik dalga yayar. Her enerji seviyesinde elektromanyetik dalga yayar. Dolayısıyla her rengi görürüz. Kırmızının her tonunu, sarının her tonunu, yeşilin her tonunu, böyle sürekli bir spektrum görürüz. Ama biz hidrojen gazını ısıttığımızda gözümüzün algıladığı sadece belli başlı renkler var. Bakın sadece şu dalga boyunu görebiliyoruz. Sadece şu dalga boyuna karşılık gelen mavi rengi görebiliyoruz. Sadece şu dalga boyuna karşılık gelen mor ışığı görebiliyoruz. Diğerleri nerede? Yeşil hiç yok. Morun diğer tonları yok. Turuncu nerede? Niye sadece bunlar var? Bu da Rutherford tarafından açıklanabilen bir durum değildir. Bütün ışımaları yapabilmesi gerekirken mantık olarak sadece belli başlıları yapabiliyoruz. İşte bütün bunlara çare olacak isim Niels Bohr ve bir sonraki atom modelimizde Bohr atom teorisinde bunu açıklayacağız.